En büyük ocak en güçlü şekilde yanıyor. Hemen bir közmatik. İsterseniz bunu fırında da yapabilirsiniz. Keyfimiz yerinde, moralimiz yüksek. Esasında bakmayın. Her yerden kaybediyorum bu ara. Közmatik ısınana kadar patlıcanı şöyle 3-5 yerinden kafanıza göre deliyoruz. Borsada kaybediyorum, iddiada kaybediyorum. Bir tekne alacağız, her gün zam geliyor. Yine de moralimiz yüksek, keyfimiz yerinde. Hiçbir şey bizim canımızı sıkamaz. 3 tanesini hemen közlüyoruz. Közlendi. Topu topu 10 dakika. Hemen tek tek başlayalım. Hızlı soyma tekniği. Hemen şuradan ortadan ikiye kesersin. Daha sonra sapından ortadan ikiye kesersin. Ayır. Aç aç aç. Bak şimdi sapını koptu. Şöyle bir peçeteyle bastırarak kaymasın diye hemen içini çek. Belki de aşkta kazanırız. Kim bilir? Ne dersiniz? Kabuğun son durumu. Bu kadar basit. Bu arada şu köz biberleri atalım. Közlensin. Ortadan ikiye kes. Çok sıcak, ellere dikkat. 2 saniye. Bu sıcakken buna tuz, karabiber. Buraya dikkat. Bir yemek kaşığı ayırıyorum. Görüyor musunuz? Bir yemek kaşığı. Bu ayırdığım hemen burada sırasını beklesin. Daha sonra patlıcanı inceltebildiğiniz kadar inceltin. Biberler de közlendi. Hemen bunları da soyalım. Cımbızın yardımını göreceğiz şimdi bakın. Hiç elimi bile sürmüyorum. Evet, cımbız maşanın faydaları. Görüyor musunuz? 2 saniyede soyuldu. Hemen diğeri. Yine aynı şekil. Görüyorsunuz değil mi ne kadar kolay soyuluyor. Resmen eskiden vapurlarda olan seyyar satıcılar vardı ya. Şu elimde görmüş olduğunuz cibi cibi marka cımbızla Taçsız Kral Pele, Beckenbauer, İngiltere Kralı, Nadia Comaneci. <laughs> Köz tadı vermesini istiyorum ama diyorsanız ki yok kolay. Ben tamamen pürüzsüz istiyorum. Tamam, eyvallah, soyabilirsiniz. Şimdi burada yine şöyle hemen kes. Çok kolay bir soyma yöntemi. Sıcak yalnız dikkat edin. Siz bana bakmayın. Eliniz yanar. Şerit şerit kesin. Sizden istediğim ince şeritler.
2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı zeytinyağı. Siz tencerede yapın, ben gözüksün diye, rahat görün diye tavada yapıyorum. Yağ erimeye başladığı anda bir büyük sarımsak. Sarımsağınız küçükse 2 sarımsak kullanın. Hemen ince ince kesiyoruz. Ne kadar ince o kadar lezzetli. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Size kalmış. Sarımsakları hemen yağın içine. 2 yemek kaşığı un. Un kullanmak istemeyen krema kullanabilir. Birkaç püf noktası var bunu mükemmel yapabilmek için. Un eklememizin nedeni kıvam vermek. Püf noktası çorbanın rengi beyaz olması için unu fazla kavurmamamız gerekiyor. Ama çiğ kokusu da gitmeli. O yüzden unlu kavurma süresi çok önemli. Unun rengi yavaş yavaş değişmeye başladığı anda hemen patlıcanlar. Artık patlıcanları eklemeye başlıyorum. Hemen patlıcanla birlikte unu. Ocağın altı kısık, dikkat edin. En büyük ocak kısık şekilde yapıyoruz. Tamamen patlıcanı yediriyorum. Un kesinlikle pütürleşmiyor. Sarımsağın bütün lezzeti patlıcana geçti. Şöyle iyice toparladıktan sonra yalnız sıralamaya dikkat edelim. Bir bardak süt kullanacağız. Evdeki herhangi bir süt olabilir. Şöyle ilk başta yarısını döküyorum. İlk başta yarısı. Hemen patlıcana yedirin. Eğer un kullanmak istemiyorsanız süt yerine krema kullanabilirsiniz. Tereyağı, un sütle kavrulduğu zaman krema hissi verir. Diğer yarım bardak sütü de döktükten sonra toplam bir bardak süt. Diyelim ki ilk defa yapıyorsunuz ve topaklanma yaşadınız. Hiç sorun değil. Eğer topaklanma olursa blender kullanırsınız. O sorunu aşarsınız. Tam istediğimiz gibi hiç beyanma yok. Tavanın altında tutma yok. Ama tabii ki siz bir kez daha söylüyorum, bunu tencerede yapıyorsunuz. Süt eklediğimiz bardakla ölçü olarak 1, 2, 3, 4, 5 su bardağı su, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Baharat işi sizde. Şöyle bir karıştırın. Herkes damak tadına göre. İyice bir karıştır, iyice karıştır. Şu köz kabuklarını görüyor musunuz? Çok büyük olmadığı takdirde içinde bırakıyoruz. Karıştırdıktan sonra kaynamaya başladığı anda ocağın altını kısıyorum ve kapağını kapatıyorum. 15-20 dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Çok doyurucu bir çorba bu. O yüzden yanında sadece salata yeterli olur. Bir kırmızı soğanın yarısı. İnce ince doğra. Ne kadar ince o kadar lezzetli. Biraz tuz.
Acısını çıkarmak için en az 2 dakika yoğur. Yerken lezzetli olsun. Bütün acısı çıksın. İyice acısını çıkardık. Hemen bir kap. Bir sarımsak. Sarımsağı ince ince. Bak ne kadar ince o kadar lezzetli. Kamera kapanmış. Bir kaşık patlıcan ayırmıştım, hatırlıyor musunuz? Onu içine attım. Kırmızı biberi, kapya biberi içine kattım. Hemen 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon, bir tutam maydanoz, kesmiyorum bile, dikkat edin elimle. Son olarak yarım yemek kaşığı nar ekşisi. Karıştır. Artık sadece karıştır. Nasıl oldu? <laughs> Gayet şık gözüküyor değil mi? Küçümsemeyin ha bu mezeyi. Restoranlarda önünüze getirdiğiniz mezeden, çoğu mezeden çok daha lezzetli olduğunu göreceksiniz. Şöyle bir beraber açalım. Çorbanın son görüntüsü bu. Şimdi koyuluğu bana sorarsanız benim için çok iyi. Rengi beyaz. Tam istediğimiz gibi. Daha koyu istiyorsanız biraz altını açabilirsiniz. Aynen böyle koyulaştırabilirsiniz. Ama benim için bu yeterli. Hemen tabaklayalım altını kapatıp. Çorba kasesi. İsteyen içine dereotu da atabilir. Dereotu muhakkak, ama dereotunu tereyağında çevirip yağ ile birlikte yakıp üstüne atabilirsiniz. Veyahut da çorbanın içinde kapattıktan sonra karıştırabilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi içine katabilirsiniz. Üstüne yakından bakalım nasıl gözüküyor. Çok sıcak. Daha önce yemeyen mutlaka bir tadına bakması lazım. Hele ki patlıcan seviyorsunuz, mutlaka bunu bir tatmalısınız. Şimdi hemen şunun bir tadına bakalım. Annem burada. Ona tattıralım. Anne şunun bir tadına baksana. Bakalım nasıl olmuş.
Hiç de yemedim bu çorbadan ben, biliyor musun?
Patlıcan çorbası. Bir karıştır istersen.
Hiç yemedim. Hiç bakalım nasıl oldu. Bak kötüyse kötü derim. Bence güzel olmuş. Güzel güzel.
Blender'dan çekmedik. Tane tane geliyor mu?
Olsun, daha iyi tane tane.
Köz tadı geliyor mu?
Evet.
Görüntüsü nasıl?
Görüntü de güzel.
Tuzu biraz azdı. Tuz ekledik.
Ama benim için bir şey eksik bunun. Acı biber.
Nedir? Bir de şunun tadına bakar mısın?
Hemen ben de bir tadına bakayım. Her zaman gibi ilk lokma sizin. Açın ağzınızı. Çok güzel. Tam olması gerektiği gibi. Hayat kurtarır, masada meze olur, salata olur, masayı şenlendirir. Benim çok sevdiğim bir çorba bu. Dışarıda kolay kolay bulamayacağınız. Açın ağzınızı, şunun da bir tadına bakın. Tam kıvamı istediğim gibi. Vallahi patlıcan seven herkesin mutlaka yapması gereken. Çekimdeki tuzdan çok daha fazla atmak lazım. Ama ben bilerek atmadım ki herkesin tuz ayarı kendisi yapsın. Çok iyi çorba. Çok iyi. Doyurucu. Şunu yiyen akşam başka bir şey yemez. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Hiçbir zaman unutmayacağım. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.